Fecir ve fecirden sonraki vakit, göklerin ve yerin sahibi Allah Subhanehu ve Teala tarafından en bereketli ve rahmetli vakitlerdendir. Faziletli vakittir. Kainat sükuta bürünür. O vakitte ancak Allah'a karşı muttaki olan, huşu ve ihlas sahibi olan kullar kalkar. Allah Subhanehu ve Teala onlara yüce mükafat verir. Mescide gidişte attığın her adım için kat be kat hasene vardır. O vakitte Allah'a yalvarıp yakardığın an ettiğin dua geri çevrilmez. Allah Subhanehu ve Teala her gece, gecenin ilk üçte biri geçtiğinde dünya semasına iner. Rahmet nazarıyla bakar ve lisanı hal ile şöyle buyurur: Melik benim, Melik benim. Var mı bana dua eden, onun duasını kabul eyleyeyim. Var mı benden isteyen, istediğini vereyim. Var mı benden mağfiret dileyen, onu affedeyim buyurur. Ve bu hal tan yeri ağarıncaya kadar böylece devam eder. Bu faziletli vakittir. Fecir vaktinden önce ve fecir vaktinin ortasına kadar melekler etrafımızı sarar. Her mekanda duamıza amin derler. Kabul edilmesini temenni eder. Allah Subhanahu Teala'ya dua ederler. Allah'a en yakın olunan andır o. Kalbin sükunetli, nefsin mutmain olur. O vakitte Rabbin seçmiş olduğu salih ve muttaki kullar kalkar. Bu sebeple münafıklara en ağır gelen namaz sabah ve yatsı namazıdır. Çünkü bu iki namaz kulun imanına ve Rabbine karşı sadakatine delalet eder. Bunu ancak Allah Celle Celaluhu görür. Eğer kul müminse Allah Subhanahu Teala'ya karşı huşu ve ihlaslı bir şekilde secde eder. Rahmetini umarak azabından sığınmayı talep eder. Ubey bin Ka'b radıyallahu anh şöyle anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün bize sabah namazını kıldırdı ve filan kimse namaza geldi mi diye sordu. Gelmedi dediler. Filan geldi mi diye sordu. Yine gelmedi dediler. Bunun üzerine işte bu iki namaz, yatsı ve sabah, münafıklara en ağır gelen namazdır. Bunlarda ne kadar çok ecir ve sevap olduğunu bilseydiniz, dizüstü emekleyerek de olsa cemaate gelirdiniz. Birinci saf meleklerin safı gibidir. Ondaki fazileti bilseydiniz ona yarışarak giderdiniz. Bir kimsenin diğer bir kimseyle olan namazı yalnız kıldığı namazdan daha bereketli ve sevabı daha fazladır. İki kişiyle olan namazı da bir kişiyle olan namazından daha bereketli ve üstündür. Beraber kılanların sayısı ne kadar çok olursa Allah Teala'nın o kadar çok hoşuna gider.
Ebu Hüreyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Nebi aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuştur. Münafıklara sabah ve yatsı namazından daha ağır gelen hiçbir namaz yoktur. Şayet münafıklar bu iki namazda ne kadar çok ecir ve sevap olduğunu bilselerdi, emekleyerek de olsa cemaate gelirlerdi. Şüphe yok ki namazın kılınmasını emredip sonra kâmet getirilmesini, sonra da birisinin müminlere namaz kıldırmasını emredip ardından da ellerinde odun bağları bulunan adamlarla birlikte gidip namaza gelmeyenlerin evlerini onlar evlerindeyken ateşe vermeyi içimden geçirdim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabı sabah namazını kıldıkları vakit güneş doğuncaya kadar namaz kıldıkları yerde otururlardı. Simak bin Harb der ki, Cabir bin Semure'ye Peygamber aleyhisselam sabah namazını kılınca ne yapardı diye sordum. Cabir radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazını kıldığı zaman güneş iyice doğuncaya, yükselinceye kadar musallasında namaz kıldığı yerde oturur. Evine dönmez, Allah'ı zikrederdi dedi. Cahiliye devrinde bu haslet ile alay ederlerdi. Resul-i Kibriya Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Rabbine yönelip onları bu haslet ile bereketlendirmesini istedi ve şöyle dedi. Allahümme barik li ummeti fi bukuriha. Ey Allah'ım, ümmetim için gündüzün erken vakitlerini bereketli kıl. İmam-ı Nevevi'nin açıklamasına göre ilim tahsiliyle meşgul olan kimselerin ders çalışmaları için sabahın ilk saatlerini seçmeleri sünnet olduğu gibi teşbih, itikafa girme, herhangi bir iş yapma, yolculuğa çıkma ve nikah kıyma gibi dini ve dünyevi işler içinde sabahın erken saatlerini seçmek sünnettir. Bu vakit fazilet vaktidir, rızkın arttığı vakittir. Bu sebeple sabah namazından sonra yatmayı kötü karşılarlar. Çünkü bu en faziletli ya da kulun Rabbine yaklaştığı en mühim vakitlerdendir. Bu sebeple sabah namazından sonra yatmak mekruhtur. Çünkü bu en faziletli ya da kulun Rabbine yaklaştığı en mühim vakitlerdendir. Fecir vaktinden sonra Allah Subhanehu ve Teala rızkını kullar üzerinde paylaştırır. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'tan rivayet olunduğuna göre Hazreti Nebi sallallahu aleyhi ve sellem rızık talebinde sabahleyin erken davranınız. Çünkü sabahın erken vakitleri berekettir ve muvaffakiyettir buyurmuştur. Hazreti Osman radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Nebi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sabah uykusu rızka manidir buyurmuştur. Fatıma binti Muhammed, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kızı Hazreti Fatıma radıyallahu anh'tan rivayet olunduğuna göre şöyle buyurmuştur.
Ben sabahleyin sırt üstü uzanmış yatıyordum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana uğrayıp ayağıyla dokunarak "Kızım kalk, Rabbinin rızık taksiminde hazır bulun, gafillerden olma. Çünkü Allah-u Teala halkın rızkını fecrin doğmasıyla güneş doğması arasında taksim eder" buyurdu. Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah subhanehu teala'dan ümmetini ilk vakitte bereketlendirmesini talep etti. Günün ilk vakti ameller makbuldür. Gündüz çalışma kazanma vaktidir. Allah subhanehu teala şöyle buyurmuştur. Bismillahirrahmanirrahim. Ve cealnen nehâra me'âşe. Gündüzü de çalışıp kazanma zamanı kıldık. Eğer kul günün ilk vaktinde kalkıp Rabbine yönelirse gün içerisinde tüm işleri bereketli olur. Allah'ım bizleri bereketlendir, rızkını üzerimize artır, işlerimizi helal, bereketli eyle. Allah'ım bize menfaatli olan işleri öğret, bildiklerimiz ile amel etmeyi, fayda sağlamayı nasip et, ilmimizi artır. Allah'ım emrettiğin üzere bizleri sabit eyle, nehyettiklerinden bizleri sakındır, muhafazakar eyle. Allah'ım dünya ve ahirette bizleri doğru söz üzere sabit eyle. Resulün sallallahu aleyhi ve sellem sünneti üzere sabit eyle. Amellerimizi halis, niyetlerimizi güzel, sonumuzu hayır eyle. Bizi hesapsız sorgusuz cennetine girenlerden eyle. Yüce Allah Celle Celaluhu şüphesiz her şeyi hakkıyla bilendir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, âl ve ashabına salat ve selam olsun.